Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ses bilgisi kısa videolar 12 ile karşınızdayım. Bu videomuzda metatez ya da göçüşme adıyla bilinen ama aslında bir ses olayı olmayan bir şey anlatacağım size. Niye anlatacağım onu da söyleyeyim. Çünkü soru bankalarında var arkadaşlar. Bazı soru bankalarında bir yazım hatası metatez ya da göçüşme adıyla maalesef soruluyor. Madem öyle siz bunu bilin diye biz de bu videoyu hazırlıyoruz gençler. Bakalım neymiş gençler bu bahsedilen şey. Evet, bazı sözcüklerde harflerin yer değiştirmesi bazı soru bankalarında metatez ya da göçüşme adıyla sorulmaktadır. Arkadaşlar aslında bu bir ses olayı değildir. Ben burada notumu yazdım. Aslında bu durum bir ses olayı değil, bir yazım hatasıdır. Bakın kibrit kelimesi. Ben doğruların altını çizdim, yanlışların üzerine çizgi çektim. Arkadaşlar kibrit kelimesi doğru, kirbit yanlıştır. Şapka doğru, şakpa yanlıştır. Yalnız doğru, yalnız yanlıştır. Bakın burada bir şey söyleyeyim. En fazla karşılaştığımız yanlışlıklardan bir tanesi. Kirpik, kiprik. Yanlış, yanlış. Bu da öyle. Toprak, torpak. Bazı yöresel söyleyişlerde torpak ifadesi var. Cereyan, ceyran. Mesela iki tane açık pencere arasında kaldığınız zaman ceyranda kalmak denir. Halbuki cereyandır adı. Demek ki gençler, söylediğimi bir kez daha tekrar ediyorum. Şu üzerini çizdiğim kelimelerde bir ses olayı mı var, bir yazım hatası mı var? Elbette cevabımız ne? Bu kelimelerde ses olayı değil, bir yazım hatası söz konusudur. Dolayısıyla aslında bunun bir ses olayı olarak sorulması çok da doğru bir şey değil, bir yaklaşım değil ama yine de soru bankalarında olduğu için madem öyle biz de bunu hazırlayalım, siz de bilin dedik. Artık sizin için bir problem yok gençler. Evet, metatez göçüşme buydu. Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Bütün Türkçe konularının uzun videoları da gelecek, kısa videoları da gelecek. İhtiyaca binaen hangisi işinizi görüyorsa onu izleyebileceksiniz arkadaşlar. 2-3 ay içerisinde kanalımızda 300'e yakın Türkçe konu anlatım videomuz olacak. Uzun, kısa hepsini bulabileceksiniz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler.